Merhaba arkadaşlar. Tuna Öztunç ile Ana Haber TGRT Haber'de atanamayan öğretmenler ve deprem bölgesinde çalışan afetzede öğretmenlerle ilgili bir haber yaptı. Bayağı da ses getirdi. Şimdi verdiği bilgileri bizler geçen hafta kanalımızdan zaten sizlere vermiştik. Şimdi bir dinleyelim arkadaşlar önce. Sonra bununla ilgili yorumumu size söyleyeceğim.
Kaybetti. Bunun yanında insanlar evlerini kaybetti, yuvalarını kaybetti. Büyük bir yaşam mücadelesi veriyorlar ve elbette ki hayatları eskisinden çok ama çok daha zor. Mesela öğretmenler. Yakınlarını kaybeden öğretmenler deprem bölgelerinden tayinlerini istiyorlar değerli seyirciler. Yakından
Şimdi evet arkadaşlar, o bölgede çalışan öğretmenler başka il ve ilçelere gitmek istiyorlar. Bu büyük bir şu anda sıkıntı. Çözüme ulaştıramadı tam anlamıyla Milli Eğitim Bakanlığı. Çünkü dediler ki çocuğu ve eşini kaybeden şeklinde bir ibare konuldu. Ama birçok akrabasını, ailesini kaybeden öğretmenler de var. Onlar için de bir çözüm arayışı içerisindeler. Yani elde ettiğimiz bilgiler bu şekilde. Onunla ilgili bir çözüm gelmesi bekleniyor.
bir bakalım. Evet, dram üstüne dram. Deprem bölgesindeki 1080 öğretmen tayinini istedi.
Şimdi
Nakilleri sağlandı. Sağlık raporu alamayan öğretmenlerin talebiyle başvurular 17 Mart'a kadar uzatıldı. İddia şu ki yakınını kaybeden öğretmenler tayin ediliyor.
17 Mart'a kadar arkadaşlar uzatıldı.
Tayin için başvuran bir öğretmen evi yıkılsa bile yakınını kaybetmediyse öncelik verilmiyor. İyi de iddia doğruysa o zaman şunu sorarım. O öğretmenin evi yıkıldı.
Yani evet, böyle de bir durum var arkadaşlar.
Öğretmen evinde yer var mı bu öğretmenlerin kalabilecekleri? Ya da siz onlara özel bir yer bulabildiniz mi ki orada
Büyük bir ev sıkıntısı var ve bu ev sıkıntısı çözülemiyor ve evi yıkılan öğretmenlere tayin hakkı verilmiyor. Verilse yerine yeni atama yapılacak ve zaten yeni atamada deprem bölgelerine yapılacak ağırlıklı olarak. Gelen bilgiler hep bu yönde. Mesela daha önce İstanbul ağırlıklı diyorduk ama şu anda 11 il deprem bölgeleri ağırlıklı olacak. İstanbul'u muhtemelen geçecek zaten. Ama bir barınma sorunu, ev sorunu yaşanmakta. Bunun da çözülmesi gerekiyor. Konteyner evden bahsediyorlar.
Devam edebilsinler. İddia doğruysa onu söylüyorum.
Yani çalışma koşulları birazcık zor olacak.
Konteyner kent, evet, öğretmenleri bölgede tutmak zorlaştı.
Doğu hizmeti olarak geçecek.
Çözüm için öğretmenler için konteyner kent bakanlıkça değerlendiriliyor.
Muhtemelen bu 11 il. Bununla ilgili de yeni düzenlemelerin gelmesi bekleniyor.
Sendikalarda
Bununla ilgili bir çalışma olduğu da söylenmekte. Şimdi asıl ben size şurayı göstermek istiyorum.
ve eş durumundan dolayı tayin isteyen öğretmenlerimize süre şartı aratıyorlar.
Arkadaşlar. Şuraya gelin.
Dolayısıyla bir öğretmen
Bakınız. Bakınız.
alar. Şimdi bakınız, bu kolay değil. Öğretmeni de, doktoru da, kamu görevlisi de herkes psikolojik olarak orada çöktü.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Hayatta kalanlar yakınlarını kaybetti. Beri taraftan hala artçı sarsıntılar oluyor. İnsanlar korkuyorlar. Dolayısıyla bir öğretmen şayet yakınını kaybetmiş, evi
Şuraya gelmek istiyorum arkadaşlar.
ne yapalım? Oraya yeni öğretmenler atayalım.
Şimdi yeni öğretmenler atanacak.
100 bin öğretmen bu ülkede atama beklemekte. Bakınız, deprem bölgesinde ağırlık verilerek ihtiyaca göre yapılacak olan atamalar var.
Evet. Şimdi
40 bin atama olması bekleniyor.
bu kısım önemli arkadaşlar. Bakın.
Öğretmenlerin beklentisi 100 bin atama.
40 bin atama olması bekleniyor deniliyor.
Tamam, 40 bin atama deprem bölgeleri için fevkalade doğru bir adım ama kalan 60 bin öğretmen de atansın.
Biz
100 bin atama bekleyen
bunu bir hafta öncesinde takipçilerimizle paylaşmıştık. Takipçilerime söylemiştim atamanın olacağını bir hafta öncesinden. Şu anda da zaten ana haberlerde artık birçok programda konuşulmaya başlandı. 40 bin ne demiştik? 40 bin ve artısı var demiştik. İhtiyaca göre bazı branşlardan fazla alınabilir demiştik. Yine arkadaşlar en önce elde ettiğimiz bilgileri size aktarmaya çalıştık. Şu anda da aynı minvalde haberler geliyor gördüğünüz üzere. İnşallah fazlası olur arkadaşlar, ama bizim amacımız aldığımız bilgileri en doğru, en kısa yoldan sizlere aktarmak. Önümüzdeki günlerde de birkaç branşla ilgili önemli bilgi vereceğim. Takipte kalınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.